Kur'an-ı Kerim'de geçen her bir ayet, her bir harf, işaret ettiği her bir delalet adedince Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun.
Bir vasiyet kılaruz illa size. Merhaba ey aşık ümmet merceği, Kabe gibi kıldılar evim tavaf.
Toplumumuz hakikaten peygamber sevgisini mevlidle ifade etmiştir.
Efendimizin isminin anıldığı her yer bereketlenir, feyizlenir.
O güzel sesi güzel mevlid okumaya tam adapte etmediğin için suçlusun.
Biraz daha çetinleşmeye başladı iş.
Tok bir sesim var, güzel bir sesim var. Ancak vezin hataları vardı.
Kıymetli mevlidhanlarımızla yan yanayız, omuz omuzayız. Her birini tebrik ediyorum.
Mevlid-i Şerif'i Güzel Okuma Yarışması, cumartesi yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.